Gizemli Kulübe. Dünyaca ünlü hediyelik eşya. Ne?
Otuz uzun yıl ve sonunda gelip çattı. En büyük başarım. Pantolon da giymeliymişim. Ha? Ah! <laughs> Hırçınsın. Hoşuma gitti. Sektör, istatistikler, sonuçlar, sıradaki, otomatik tarama. Sonunda başarırsam tüm çabalarıma değmiş olacak. Tamamlanan yüzde. Hmm. Ama hiç belli etmemem gerek. Birileri bunu öğrenecek olursa... <laughs> Evet elbette. Buraya kadar geldim. Artık beni kim yakalayabilir ki?
Gördünüz mü? Yine başladı.
Böyle sinyaller almayalı otuz yıl oluyor.
Uzaydan ya da bir düşman silah üssünden geliyor olabilir mi?
Tıpkı şüphelendiğim gibi. Beyler, esrarengiz kasabaya gidiyoruz.
Oh, oh, evet. Gösteri zamanı.
Gizemli Kulübe.
Gizemli Kulübe'nin yeniden açılış törenine hoş geldiniz.
Ha evet, Gizemli Kulübe.
Küçük Güdüğün denen kokarcayı yenişimizi kutluyoruz. Lütfen, lütfen. Daha yüksek sesle. Ama o gürbüz çocuğu tek başıma yakalamadım. Övgünün birazını da bu afacanlar hak ediyor. Oh, tamam tamam. Çoğunu hak ediyorlar.
Fotoğraf makinesine gülümseyin.
Fotoğraf makinem bir biriket Toby.
Sadece bir şeylerin parçası olmak istiyorum.
Gerçek bir kameraya gülümseyin.
Herkes bana saçma bir şey desin.
Saçma bir şey.
Bu akşam sekizdeki kutlama partisine gelmeyi unutmayın.
Harika bir karaoke gecesi olacak dostlar. Işık, müzik ve büyü. <coughs> Ve aile grubumuz Aşk Devriyesi Alfa'nın sahneye koyacağı muhteşem bir karaoke gösterisi.
Aa, bundan emin değilim.
Ben bunu hiç kabul etmedim.
Çok geç, isimlerinizi listeye yazdım.
Biletlerinizi alın millet. Hayatınızda daha ilginç bir şey olmadığını biliyorsunuz. Sana söylüyorum pizzacı,
Ha,
Evet, bence de gidelim.
beni hayal kırıklığına uğratma.
Doğru söylüyor.
Ah, kasabalılar bizi seviyor. Sonunda haldaki gidiğin kokusundan kurtulduk. Her şey istediğim gibi gidiyor.
Şey, Stan amca, artık yalnız kaldığımıza göre senden günlüğümü geri isteyecektim.
Ne? Günlük mü? Oh, <laughs> yani bu eski şey mi? O kadar sıkıcıydı ki bitiremedim bile. Hmm. Hiçbir şey görmedin.
Dur, yani bunu geri mi vereceksin? Hiç itiraz etmeden.